Orhan Camii, İzmit Orhan Mahallesi'ndedir. Denize hakim bir tepede bulunmaktadır. 13. yüzyılda Orhan Gazi zamanında Süleyman Paşa tarafından yaptırılmıştır. Abdülmecit zamanında onarılan yapı dörtgen planlı, taş ve tuğla duvarlı, dıştan ahşap çatılı, içten asma kubbeli olup bezemeleri Abdülmecit dönemi ampir üslup özellikleri göstermektedir. İzmit'te en erken tarihli cami olarak günümüze kadar gelmiştir. Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa, İzmit'in fethine de katılan Türk tarihinin en önemli kahramanlarından birisidir. Anadolu ve Rumeli'de fetih hareketlerine katılan Süleyman Paşa, kendisine tımar olarak verilen İzmit'in imarıyla da ilgilenmiş, Orhan Gazi Camii bu imar çalışmaları sonucunda ibadete açılmıştır. Cuma günleri imam hutbeye kılıçla çıkmaktadır. Bu adet İttihat Terakki döneminden beri artan dış baskılara ve ayrılıkçı hareketlere tepki olarak 120 yılı aşkın bir süredir devam etmektedir. Oysa İzmit, kuşatma sürerken yapılan antlaşma sonucu kendiliğinden teslim olarak Türk hakimiyetine girdiği için kılıç zoruyla fethedilmemiştir. Eski bir Türk adeti olan fetih edilen şehirlerin merkez camiinde kılıçla hutbe verme geleneği İzmit'in geçmişinde İttihat Terakki dönemine kadar olmamıştır.